Siz iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar yeni adamız arkadaşlar bu. Arkadaşlar ben Minecraft'ı sildim, yeniden yükledim. 4 gün önce silmiştim. Kuzenimle arkadaşlar geldik. Ondan sonra Nether'a gittik. Netherite topu topladık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evimizin oraya gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de varım şimdi.
Gidelim.
Allah.
Arkadaşlar kuzenim bana dedi ki, ne dedi biliyor musunuz? Senin evini obsidyenle kaplayacağım. Ben de dedim bir git lan dedim. Arkadaşlar o yüzden bu Karan'la bugün uyanık duracağız. Bu arkadaşlar sunucu bu arada. İlerlerde daha evler var. Biz oralardan geliyoruz. Hadi Karan, ben eve gidiyorum ya. Lan!
Aa!
Karan!
Lan!
Karan!
Ne?
Ben hayal mi görüyorum?
Has dur bir. Ne? Ne?
Oğlum şuradan girebilir miyim ki? Kuzenim şuraya açık bırakmış. Lan ya da bunu kuzenim yapmadı mı? Kuzenim yapmamış olabilir oğlum.
Ben evime gidiyorum valla.
Ya kanka senin evde kalsam olur mu?
Gel kanka tamam.
Aa. Aga dur, burası yedek yatak değil mi? Bu sandıkta vardı. Bu sandıktaki eşyalar benim mi?
Aynen kanka.
İyi kanka, ben şunları bir alayım şöyle.
Ben de şunları bir alayım, şu elmasları. Elmas setlere falan.
Kanka ya bu ev bu arada bize yetmez kanka. İkinci katı yapalım bence.
Aynen bu arada.
Kanka gel gel gel. Ben şey yapacağım. Kıyafetlerimi şey
Vallahi ben netherite yapacağım.
Kanka geliyor mu?
Yok kanka.
Kıyafetlerimi büyüyeceğim. Bir şey yapacağım.
Büyüleyeceğim mi?
Ama şey yapacağım. Boyayacağım ya. Ya kanka ya. Of.
Ben de şunların netherite...
Arkadaşlar ben de buraya arkadaşlar.
Oktay bunu nasıl netherite yapacağız?
Aa kanka onun için sende şey yok ya.
Ne?
Arkadaşlar biz 5 dakika videoyu durduralım.
Aynen. Arkadaşlar geldim de Oktay bir yere gitti.
Heh, kanka şey söyleyeceğim ben sana.
Heh.
Şimdi aklıma geldi. Benim sandığa baksana be. Yedek sandık vardı hani koydun.
Şu mu?
He, kuzenim oraya koymuş.
Aa varmış tamam.
Ha tamam, var mı? İyi tamam.
Var var.
Kanka ben de şurada ya arkadaşlar biz de tam buraya ne güzel Luna Park yaptıydık. Gel.
Ha geldik arkadaşlar. 2 dakika. Hemen şunları bir şey yapalım.
Oo.
Aa.
Kanka sen de gel hadi ya, oynayalım. Çok güzel bura.
Bekle kanka geliyorum.
Ya o değil de arkadaşlar ya, ben bu evi nasıl açacağım?
Ve netherite kılıç.
Ya kanka bana da yapıversene ya.
Yaparım kanka.
Ya da boş ver, yapma yapma. Ben evime girdim. Benim evimde arkadaşlar iki stek şeyim var. Elmasım var.
Şu zırhları filan da yapayım ya.
Kanka kıyafetimi boyuyorum ben.
Netherite. Tamam.
Ve yaptım. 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 Kanka ben artık full netherite'ım. Şu kalkanı da takayım be. Oktay kanka.
Ha.
Bu arada sağ ol verdiğin için.
Neyi?
Hani şey var ya.
Kanka burada yaratıklar var. Oğlum bak hepinizi öldürürüm lan.
Dur lan ben de geliyorum.
Yok oğlum yok ya, yaratıklar gitti. Kanka ben de burada şey yapacağım ya.
Allah Allah. Bir açamadık kapıyı he. Arkadaşlar geldim. Ne yapıyorsun kanka? Farm mı yapıyorsun buraya?
Ha?
Oha. Bu beyaz şey ne?
Su kanka. Bak bunlarla şey yapıyorum.
Oo. Kanka benimkini de boyasana, ben atıyorum bak sana.
Ya tek kanka deri zırhlı oluyor.
Ha tamam.
Hadi gel kanka ya.
E benim evde demir zırh vardı kanka.
Deri deri.
Ha.
Kanka geliyorum hadi hadi. Oo, oo, çok eğlenceli. Oy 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 çok eğlenceli.
Ben de şeyden kayacağım. Allah canım gitti.
Ben burada eğleniyorum. Hoppa ben atladım. Aha.
Bir dakika. Arkadaşlar geldik. Oktay'ın teyzesi geldi herhalde.
Yengem.
Yengesi.
Baba şunu ben bir alayım. Hop. Kanka ya arkana bindim.
Yuu! Kanka dur ya, yaratık.
Çok iyi.
Kronoloji. Sen de gel, sen de.
Ben de mi?
Aa böyle öldürürüm.
Aa düştüm ben.
Kanka burada şeker kamışı var. Aldım ben bunları. Dur kanka ben kırayım.
Kırdım mı kırdım.
Tamam.
Arkadaşlar eskiden şey oluyordu ya. Ya kanka buraya şey yapacağım ben ya, çıkış. Buraya çık.
Kanka.
Ya o değil de kanka ya, benim eve girmem lazım.
Hıh.
Kanka kayıyorum. Bak orada toprak kaynağımız var kanka, alabilirsin. Buraya ben böyle bir şey yaptım. Kuzenimle beraber ta öyle uzaklara gittik.
Uy.
Neredesin lan? Kanka buraya bu arada Luna Park'a çevireceğiz.
Aynen.
Kanka sen demir çubuk kabuğu alacağım senin sandığından.
Uuu.
Kanka bu arada evi iki kat yapacağız bugün değil mi?
Evet.
Ya da kendime ev mi yapsam ben yine ya? Ne diyorsun? Kanka senin sandığındaki demir bir stek demiri aldım. Kanka sen şey yapsana, gel atını şey yap. Bak sana buraya at ayırdıydık.
Yok oğlum kalsın şimdi.
Hayır, eşyalarım var kanka, bak buraya atayım.
Heh. At.
Bak attım buraya ateşe.
Tamam o zaman.
Ne yapıyorsun oğlum? Burada kanka elindekini kılıcı al, kılıcı. Kılıçla gidebiliyorsun. Çıkabiliyorsun.
Asiktir.
Üzerinden tıkla.
Yerinde durmuyor ya. Heh. Nasıl yapacağım ben bunu?
Ha tamam oldu. Şimdi getir bana. Ver.
He, envantere gireceğiz buradan.
Evet. Tek şunları kır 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 kır.
Kılıçla kırsan oğlum.
Dur bakayım. Şimdi buraya buna biniyoruz. Geliyoruz. Şöyle ova yaptım kanka. Kanka gece oluyor bu arada. Yaratıklar gelecek. Ne yapalım?
At ne olacak?
At dışarıda kalabilirsin kanka. Yat yat, Enderman gelmiş lan. Aman Enderman gelmiş diyorum. Pardon. Ben yatıyorum kanka.
Kanka ben savaşacağım valla.
Kanka ben yatıyorum. Hadi yat yat. Hatta yatmaya gerek yok ya.
Yapma kanka ya.
Ha bugünlük yapıyorum kanka ya.
Yapma yapma, savaşalım.
Ya bugünlük yapıyorum oğlum, benim eşyalarım çok kötü.
Tamam.
Sabah yapayım şöyle. Oo. Kanka ben şimdi rayları yapacağım. Redstone yok mu sende ya?
Vallahi bende yok. Bir sandığa bakayım, belki var. Aa kanka ende gidek, ne diyorsun?
Boş ver oğlum, boş ver.
Gidelim hadi hadi.
Diğer video gidelim kanka. Eşyalarını büyüleyeceksen var ya senin şeyin.
Neyim?
Sen eşyalarını büyülememişsin. Lapisin de var.
Aa, doğru. Lapis. Kanka bir sıkıntı var.
Ne oldu?
Ben bir level'ım.
Koydu. O zaman ne yapalım kanka? Kanka ya bana redstone meşalesi lazım.
Yapacak bir şey yok.
Redstone meşalesi.
Kanka. Hayır.
Anca ben kılıcı büyüleyebildim.
Kanka o zaman yürü şey yapalım ya. Madene gidelim. Tamam mı?
Hayır hayır.
Neden?
Gece yap.
Hayır kanka madene gidelim bana.
End'e gidelim.
Redstone bulalım kanka. Madene gidelim.
Tamam.
Redstone lazım bana ya. Sen ender ne yapacaksın ya?
Allah. Kanka meşale meşale.
Hı? Senin şey kömür var ya.
Bir çık.
Kanka demir zırhını alıyorum.
Niye?
E ben ne yapacağım kanka?
Sende var ya.
Yo. Bendeki deri.
Bir şey olmaz.
Evet tamam kanka. Ben şuraya şu silahımı alayım öyle.
Oha.
Şunu alayım. Etimi alayım.
Oktay hileye bak.
Ne?
Bak kapıda duruyorsun. Hem içeri hem şey.
Daha yeni mi öğreniyorsun oğlum? Ben onu çoktan biliyorum.
Ben de biliyorum zaten. Sen bilmiyorsundur diye.
Aynen öyle.
Yemin.
Hadi kanka gidelim. Madene gidelim.
Arkadaşlar part 2'yi başlatacağım. Hadi görüşürüz.